İnsan dış görünüşle yargılanmayacak kadar derindir. Ama ne yazık ki ilk yargı hep görünüşle başlar. İstanbul sabahına gri bir sis hakimdi. Beşiktaş iskelesinden Kadıköy vapuruna yürüyen insanlar arasında sade ama zarif giyimli, başörtülü genç bir kadın vardı. Ümran. Üzerinde dizlerine kadar uzanan bej bir pardösü, başında koyu lacivert bir eşarp. Omzunda sade bir çanta, elinde kahverengi deri ciltli bir defter taşıyordu. Yüzü yumuşak hatlı, gözleri derin düşüncelere dalmış gibiydi. Vapur iskelesindeki kalabalık onu itip kakarken o sadece hafifçe tebessüm etti. İnsanların gözlerindeki acelecilik ve tahammülsüzlük ona artık yabancı değildi. Fakat bugün bu şehir ona her zamankinden biraz daha soğuk geliyordu. Ümran, Moda'daki butik bir kafede çalışıyordu. Ama aslında bu sadece görünen kısmıydı. Gerçek hikayesi çok başkaydı. Ümran'ın işe başladığı kafenin adı La Belle Vie. Sahibi İpek Hanım. Avrupa görmüş, elit kesimden biri. Dış görünüşe önem veren, müşterinin havasına göre davranan biri. Ümran'ın tesettürlü oluşu ilk andan itibaren rahatsızlık yaratmıştı. İlk gününde Ümran'a sadece mutfakta bulaşık verme görevi verilmişti. Oysa başvurduğu pozisyon barista. "Kızım, senin başörtün var ya, hani müşteriler biraz farklı insanlar. Rahatsız olmasınlar, anladın sen," demişti İpek Hanım. Ümran sadece başını sallamış, karşılık vermemişti. İşe ihtiyacı vardı. Gururunu bir kenara bırakmak zorundaydı. Ama asıl sınav birkaç gün sonra kafeye gelen bir müşteriyle başladı. Kafeye sık sık gelen zengin bir müşteri vardı. Sevinç Acar. Kırklı yaşlarında, lüks kıyafetler giyen, sürekli telefonla konuşan bir kadındı. O gün yine kahvesini almak için geldiğinde kasada kimse yoktu. Ümran da boşta kalınca sipariş almıştı. "Flat white istiyorum," dedi Sevinç. Ümran nazikçe, "Tabii hanımefendi, hemen hazırlıyorum," dedi. Ama Sevinç göz ucuyla Ümran'ın başörtüsüne baktı. "Sen mi yapacaksın kahveyi?" "Evet." "Kusura bakma canım, hijyen benim için önemli. Böyle, kapalı olanlardan kahve almak istemiyorum." Sessizlik. İçerideki herkes duymuştu. İpek Hanım hızla yanlarına gelip, "Sevinç Hanım, Ümran bizim mutfak personelimiz. Yanlış anlama oldu," diyerek durumu geçiştirdi. Ama Ümran'ın gözleri dolmuştu. O gün eve dönerken yağmur başlamıştı.
Ama onun asıl ıslanan yeri kalbiydi. O gece Ümran bir defter çıkardı. Kapalı perdelerin ardında yazmaya başladı. Çünkü Ümran sadece bir kafe çalışanı değil, aynı zamanda yüksek lisans mezunu bir yapay zeka uzmanıydı. Boğaziçi bilgisayar mühendisliği mezunuydu. Yurt dışında M I T'de misafir araştırmacı olarak bulunmuştu. Ama geçmişte yaşanan bir ailevi iflas sonrası Türkiye'ye dönmek ve bu hayatı seçmek zorunda kalmıştı. Hayatın adaletsizliklerine direnmek için görünmez olmayı seçmişti. Ama artık yeterdi. Ümran kararını verdi. Onun da anlatacak bir hikayesi vardı. Ümran o gece bir Instagram sayfası açtı. Zihin Perdesi. Kendi ismini gizleyerek algoritmalar, insan zihni, ön yargılar ve sosyal sınıf ayrımcılığı üzerine kısa videolar paylaştı. Yüzünü göstermedi. Ama anlattıkları o kadar derindi ki ilk gün yüz bin izlenmeye ulaştı. Çünkü herkesin içinde bir yere dokunmuştu. Hikayelerinde hep şu cümle geçiyordu. Görünene göre değil, gerçeğe göre yaşa. Ümran işe gittiğinde kimse henüz bu sayfayı onun açtığını bilmiyordu. Ama Sevinç Acar sabah kahvesini alırken telefona bakıp sinirli şekilde şöyle diyordu. Bu zihin perdesi hesabı var ya. Kimse bilmiyor ama bence biri bize laf sokuyor. İğrenç şeyler yazıyor. Oysa her laf sadece bir aynaydı ve Ümran'ın kaleminden çıkmıştı. Kafe çalışanları yavaş yavaş o sayfanın etkisinden konuşmaya başladı ve bazıları kendi önyargılarını sorguluyordu. Ama henüz kimse onun arkasındaki beyni tahmin etmiyordu. Ümran'ın kurduğu Instagram sayfası Zihin Perdesi bir haftada üç yüz bin takipçiye ulaştı. Paylaştığı anonim videolar, algoritmaların ön yargıları nasıl güçlendirdiğinden kıyafetlere bakılarak yapılan sınıfsal ve zihinsel etiketlemelere kadar birçok toplumsal yaraya parmak basıyordu. Kameraya hiçbir zaman yüzünü göstermedi. Sesi hafif filtreliydi. Fakat anlatımındaki sakin güç, kelimelerdeki zeka, kurgudaki bilimsel altyapı insanları etkiliyordu. Neden başörtülü bir kadın bilim insanı olamazmış gibi davranılır? Neden sadelik, bilgisizlikle karıştırılır? Bu tür sorularla sistemin iç yüzünü sorgulatan videolar kısa sürede TikTok ve Twitter'a da sıçradı. Birçok kişi sayfa sahibinin bir erkek, bir akademisyen, hatta bazıları bir yapay zeka yazılımı olduğunu düşündü. Ama hiçbiri tahmin edememişti. O kişi, Moda'daki bir kafede bulaşık yıkayan tesettürlü bir genç kadındı. Bir sabah Ümran, zihin perdesi hesabının mesaj kutusuna baktığında midesine bir yumru oturdu. İsmini hemen tanımıştı. Derya Güner, podcast sunucusu, Görsel Hafıza Programı.
Merhaba, videolarınızdan çok etkilendik. Yüzünüzü göstermek zorunda değilsiniz ama bir sesli röportaj yapmak ister misiniz? Toplumun buna ihtiyacı var. Kimsiniz bilmiyoruz ama fikriniz çok güçlü. Bir kadınsınız diye tahmin ediyorum. Belki de bir genç kız. Ama ne olursanız olun sizi ağırlamak istiyoruz. Ümran ekranı uzun süre kapatamadı. İçinde iki ses çarpışıyordu. Görünmek istemiyorum. Yüzümü bilirlerse beni yargılarlar. Ama sustukça değişmez hiçbir şey. Kendine bir söz vermişti. Kimliğini gizli tutacaktı. Ama bu çağrı içine işledi. Ve o gece ilk defa yüzünü gösteren bir video çekti. Mutfakta küçük tripodunu kurdu, telefonu sabitledi. Arkada sade bir duvar. Üzerinde lacivert eşarbı ve açık renkli gömleğiyle oturdu. Gözleri bir noktaya kilitli. Merhaba, ben Zihin Perdesi. Adım Ümran. yirmi yedi yaşındayım. Bilgisayar mühendisiyim. Boğaziçi mezunuyum. M I T'de yapay zeka üzerine çalıştım. Şu an Moda'da bir kafede çalışıyorum. Çünkü insanlar sadece görünüşe göre karar veriyor. Tesettürlüyüm diye bilgisiz, gelenekçi, köşeli zannediyorlar. Ama ben sadece düşünmek, üretmek ve anlatmak istiyorum. Videonun son cümlesi şöyleydi. Kıyafetim değil, zihnim konuşsun istiyorum. Ve gönder tuşuna bastı. Video sabaha karşı sıfır üç on dörtte yayınlandı. Sabah saat sekize gelmeden önce video üç nokta dört milyon izlenmeye ulaştı. Ümran etiketi Türkiye gündeminde birinci sıraya oturdu. Sosyal medya ikiye bölündü. Helal olsun diyenler. İmaj çalışması bu, kandırmaca diyenler. Ama her yorum onun görünürlüğünü artırdı. Öğlene doğru Ümran işe geldiğinde kafenin önünde bekleyen genç bir grup vardı. Sen o musun? Diye sordular. Ümran mahcupça başını salladı. Çocuklardan biri ceketinin cebinden kitap çıkardı. Yapay zeka ve toplumsal algı. Bunu senin yazdığını öğrendik. İmza alabilir miyiz? İpek Hanım camdan şaşkınlıkla onları izliyordu. Aynı kadın birkaç gün önce kasada durma, müşteri rahatsız olur demişti. Akşam haberlerinde spikerin gülümseyerek söylediği cümle Türkiye'ye kazındı. Bugün sosyal medya bir genç kadını konuşuyor. Tesettürüyle aşağılanan ama zekası ve üretimiyle alkışlanan Ümran, gazeteler ertesi gün şu manşeti attı. Zihin perdesi aralandı. İşte gerçek kahraman. Fakat herkesin bu kadar olumlu yaklaşmadığı bir kişi daha vardı. Sevinç Acar. O kahveyi almayan, onu küçümseyen kadın. Olayı görünce çıldırdı ve Instagram'da şu mesajı yazdı. Beni hedef gösteriyorsun. Benim adımı söylemedin ama ima ettin. Bu iftira. Seni dava edeceğim.
Ümran'ın karşılaştığı ön yargı şimdi şekil değiştirmişti. Sessiz dışlama şimdi açık düşmanlığa dönüşüyordu. Ümran artık kafenin çalışanı değil, fenomeni olmuştu. Gençler onunla selfie çekmek istiyor. Bazı gazeteciler kafeye gelip onunla röportaj yapmayı deniyordu. İpek Hanım mecburen tonunu değiştirdi. Aslında ben hep senin potansiyelini fark etmiştim canım. Ama işte prosedürler. Ama Ümran bu tür yüzeysel iltifatlara alışmıştı. Sessizce işini yapmaya devam etti. Çünkü onun hedefi hala çok büyüktü. Derya Güner'in podcast stüdyosunda buluşma günü geldi. O kayıt Türkiye'yi ayağa kaldıracaktı. İlk soruda Derya şöyle dedi. Ümran, bize kendini tek bir cümleyle anlatır mısın? Ümran hiç düşünmeden cevap verdi. Ben, insanların görmek istemediği bir gerçeğim. Podcast'te anlattıkları şunlardı. Nasıl ön yargılarla akademide yalnız bırakıldığını, Türkiye'ye döndüğünde neden görünmez olmayı seçtiğini, Moda'daki kafede yaşadığı aşağılamayı ve tüm bunlara rağmen susmadığını. Kayıt sonunda Derya gözleri dolu dolu şöyle dedi. Bugün yüzümüze tokat gibi çarpan bir konuşma dinledik. Ümran, bu toplum sana teşekkür borçlu. Podcast yayına girdikten sonra olaylar daha da büyüdü. Bir üniversiteden konuk konuşmacı daveti geldi. Ünlü bir teknoloji firması danışmanlık yapar mısınız dedi. Ama aynı anda bazı medya hesapları onun geçmişini didiklemeye başladı. Neden şimdi ortaya çıktı? İyi bir reklamcıya benziyor. Başörtüsünü kullanarak prim yapıyor. Ve gece geç saatte gelen bir mesaj Ümran'ın içini titretti. Senin gibi insanların sesi çıkmamalıydı. Sessiz kalmayı bilmeliydin. Şimdi herkes biliyor. Ama bu seni korumaz. Bir tehdit. Ama Ümran korkmadı. Defterine o gece şu cümleyi yazdı. Ben artık geri dönemem. Çünkü sustuğum her saniye başka bir kız çocuğunun özgüvenine mal oluyor. Ve ertesi sabah Instagram'a şu mesajı paylaştı. Ben Ümran. Geri çekilmeyeceğim. Bazen bir gerçekle parlayanlar yalanlarla karartılmaya çalışılır. Ama ışık en çok karanlıkta belli olur. Ümran'ın podcast'teki konuşması sosyal medyada yayılmaya devam ederken arka planda görünmeyen bir el devreye girmişti. Bir Twitter hesabı adı dikkat çekici şekilde karalama içerikliydi. Gerçekleri bilin. Bu hesap birdenbire eski bir ekran görüntüsü paylaştı. Ümran'ın üniversitede başörtüsüz olduğu bir mezuniyet fotoğrafı.
Altında şu yorum vardı. Tesettürünü yeni takmış, gerçek yüzü bu. İnsanları kandırmayın. Fotoğraf hızla yayıldı, yüzlerce yorum altında birikti. Demek ki imaj çalışmasıymış. İkiyüzlülük bu. Başörtüsü prim içinmiş ama aynı zamanda savunanlar da vardı. Ne olmuş yani? İnancı değişmiş olabilir. İnsanlar hayatları boyunca evrilir. Bu da onun yolculuğu. Ancak dijital linç başlamıştı. İlk günlerde yanında olanlardan biri de üniversiteden arkadaşı olan Meryem'di. Ancak Meryem sosyal medyadaki tepkiler büyüdükçe Ümran'la arasına mesafe koydu. Sonunda onunla özel bir mesaj attı. Ümran, bu olaylar bana zarar verebilir. İsmin benimle anılsın istemiyorum. Lütfen beni anla. Ümran bir boşluğa baktı. Sen beni en çok ben olmadığım günlerde tanımıştın. Şimdi ben kendim oldum. Yanımda yoksun. İnsanlar yalnızca gülüşü alkışlıyor. Ağlayıştan uzak duruyordu. Süreci dengelemek adına Derya, Ümran'ı tekrar canlı yayına aldı. Linç kültürüne karşı Ümran'ın yanında olmalıyız çağrısıyla izleyici rekoru kırıldı. Canlı yayında Derya sordu. Bu fotoğraf meselesi seni nasıl etkiledi? Ümran duraksamadan konuştu. Ben o fotoğraftaki kadını da sevdim. Çünkü o da bendim. Başörtüsüzken de sorguluyordum. Sonra karar verdim. Bu karar kimseye prim için değil, kendim için alındı. Ama ne yazık ki insanlar hala kadınların seçimlerini kendilerine hak görüyor. Bir gün başımı açsam başka bir linç başlayacak biliyorum. Çünkü mesele başörtüsü değil, kadınları kontrol etmek. O an binlerce yorum akmaya başladı. Helal olsun. İnanç özgürlüğü bu. Senin gibi kadınlara ihtiyacımız var. Ama bir yorum Ümran'ın gözünü doldurdu. Sen olmasaydın ben hala aynadaki görüntümden utanıyordum. Şimdi özgürüm. Teşekkür ederim. Ümran'ın hikayesi haber kanallarının da ilgisini çekti. Ancak bazı kanallar durumu manipüle etti. Bir gün türbanlı, bir gün başı açık, gerçek kim? Zihin perdesi mi? Algı perdesi mi? O akşam Ümran'ın telefonuna bir e-posta geldi. Gönderen: Sevinç Acar, beni susturacağını sandın. Ama seni tanıyanlar çoğaldıkça herkes gerçeği görecek. Sen zeki olabilirsin ama hala sıradansın. Bu mesaj onun içini ürpertti. Sevinç hala peşindeydi. Ümran kafede artık yalnız kalamaz hale gelmişti. Gelen giden ona bakıyor, sessizce çekim yapıyordu. Bir gün bir müşteri yüksek sesle kasaya bağırdı. Bu mu? O meşhur feminist başörtülü. Gitmiş okumuş da gelip burada kahve yapıyor. Reklam bu reklam.
Tüm kafe sessizleşti. Ümran başını kaldırmadan sakin bir sesle cevap verdi. Bu bardaklar dünyanın her yerinde aynı sesle çınlar. Önemli olan o sesi neye dönüştürdüğünüzdür. Genç bir kız alkışladı. Ardından koca kafe alkışlamaya başladı. Ama bu olay İpek Hanım'ı huzursuz etti. Bir gün özel konuşmak istedi. Bak Ümrancığım, seni seviyoruz ama olay büyüyor. Kafe bu kadar dikkat çekmemeli. Belki biraz ara versen. Aslında onu işten çıkarma bahanesi arıyorlardı. Ama Ümran kabul etti. Gülümsedi. Ben zaten ayrılacaktım. Artık kahve değil, kelimeler sunma zamanı. Ümran'a bir e-posta geldi. Sayın Ümran Karaaslan, bu yılki etkinliğimizde görünmeyeni konuşmak temasıyla sizi konuşmacı olarak davet ediyoruz. İlk başta inanamadı. Hayatında ilk kez kendi adıyla bir kürsüye çıkacaktı. Ama bu bir başka dalgayı da beraberinde getirdi. Sosyal medya yeniden karıştı. Bu kızı parlatıyorlar. Kurban gibi davranıyor ama sistemin ta kendisi olmuş. Yapmacık bir ikon. Ama destekleyenler de vardı. Özellikle genç kadınlar onun her cümlesini defterlerine not alıyor, ben de yapabilirim diyordu. Konuşmasından bir gün önce Ümran'a kimliği belirsiz bir kullanıcıdan gelen D M. Konuşursan konuş ama unutma, burası senin için güvenli değil. Bu artık sadece bir linç değil, tehdit haline gelmişti. Derya, Ümran'a güvenlik önlemi alınması için avukat bağlantısı sundu. Ama Ümran yine de sahneye çıkmayı reddetmedi. Sahne kırmızı halıyla çevriliydi. Spot ışıkları altında Ümran mikrofonu eline aldı. Seyirciler nefesini tutmuştu ve o konuşmaya şu cümleyle başladı. Ben, görünmez kalmaya zorlanan yüzlerin sesiyim. Ben Ümran. Birilerinin bana sus dediği her yerde bir başkası konuş diyecektir. Ve ben konuşmayı seçeceğim. Salondan uzun süre alkış kesilmedi. Ama perde daha tam kapanmamıştı. Doğrular bazen yalnız kalır. Ama yalnız kalmak yanlışlarla yürümekten daha onurludur. Konuşmasından sonra Ümran'ın telefonu adeta kilitlendi. Instagram mesajları, mail kutusu, talepler. Ümran Hanım, üniversitemizde seminer vermenizi çok isteriz. Bir dijital belgesel projemiz var. Sizi merkezine almak istiyoruz. Siyaset Akademisi'nde sizi görmek isteriz. Özellikle genç kadınlar için örnek oldunuz. Kadın Hakları Derneği olarak sizi yönetim kurulumuza davet ediyoruz. Ümran şaşkındı. Bir anda göz ardı edilen bir figürden yeni neslin sesi olarak konumlandırılmıştı. Ancak bu tekliflerin çoğunda samimiyet eksikti. Bizi temsil edersen fon gelir. Seni parlatalım ama çok sivri konuşma.
İmajımız için mükemmel bir figürsün. Ümran bir araca dönüşmek istemiyordu. Ama bu kararlılık yeni savaşları da doğuracaktı. Kafeden ayrıldıktan sonra bir süre sessizliğe büründü. Evinde kitap okuyor, gelen teklifleri inceliyor, konuşma hazırlıklarına devam ediyordu. Bir gün apartmanın önünde bir kadın beliriverdi. Şık giyimli, gözlük takmış, ellerinde ajanda ve kartvizit. "Merhaba, ben Suna Aytimur. Beyaz Ufuklar Ajansı'ndan geliyorum. Sizinle birebir görüşmek istiyoruz." Ümran onu evine almak istemedi ama konuşmayı bir kafede yaptı. Suna konuştu. "Ümran Hanım, sizde büyük potansiyel var. Şu anda gündemdesiniz. Medya danışmanlığı, marka işbirlikleri, bir kitap fikri. Hepsini biz yönetelim. Ama sosyal medyada biraz yumuşak olmanız gerekiyor. Özellikle başörtüsü polemiklerinde." "Ne gibi?" dedi Ümran. "Yani daha fazla ortada duran gibi görünün. Kimseyi germeyin. Gülümsediğiniz her kare sizi daha satılabilir kılar." Ümran ayağa kalktı. "Ben insanlara satılmak için değil, susanlara cesaret olmak için konuşuyorum. Eğer buna satılamaz diyorsanız anlaşamayız." Suna gülümsedi. "Sizin gibiler en başta böyle der. Ama sistemin dişlileri içinde ya öğütülürsünüz ya da size diş takarlar." Bir devlet üniversitesinden gelen resmi davet oldukça samimiydi. Kadın Çalışmaları Kulübü Ümran'ı panel konuşmacısı olarak çağırıyordu. Ümran kabul etti. Konuşma günü salon doluydu. Özellikle genç kadınlar heyecanla bekliyordu. Ama orada dikkat çeken bir kişi daha vardı. Sevinç Acar, en arkada not alır gibi görünüyordu. Ümran konuşmasına başladı. "Ben size akademik veriler sunmayacağım ama kalbinizin tam ortasına dokunacak şeyler anlatacağım. Çünkü ben görünmez kalmış bir çığlığım. Sadece tesettürlü olduğum için küçümsendim. Ama inanın, bu sadece bir sebep. Kadın olmak başlı başına bir mücadele." Konuşma sonunda soru cevap bölümüne geçildi. Bir erkek öğrenci mikrofonu aldı. "Sizce feminizm ile tesettür çelişmiyor mu?" Salondan homurtular yükseldi. Ümran gülümsedi. "Benim bedenim üzerindeki kararı ben veriyorsam bu feminist bir duruştur. Ben örtümle başkalarını değil, kendimi ifade ediyorsam bu çelişki değil, özgürlüktür." Alkışlar salonu çınlattı. Ümran'ın bu konuşmasının kısa bir kesiti sosyal medyada paylaşıldı.
Feminizm tesettürle çelişmez başlığıyla trend oldu. Ancak tekrar saldırılar başladı. İslam'ı da feminizmi de anlamamış. İki tarafa da oynuyor bu kız. Aslında dindar değil, imaj çalışması. Kullanışlı figür. Ama bu kez bir fark vardı. Ümran yalnız değildi. Kadın akademisyenler, psikologlar, sanatçılar onun sözlerine destek verdi. Hatta bir tweet viral oldu. Ümran gibi kadınlar olduğu sürece kimse bizi susturamaz. Bir gün Ümran'a İstanbul merkezli bir siyasi vakıftan özel bir davet geldi. Genç Kadınlar ve Gelecek Liderlik Zirvesi. Konuşmacılar arasında tanıdık isimler vardı. Gazeteciler, siyasiler, kanaat önderleri. Ancak toplantıda Ümran'a özel ilgi gösterildi. Arka odada biri onunla özel konuşmak istedi. Kemal Arısoy, siyasi stratejist, senin kitlen oluştu. Kadınlar seni dinliyor. Gel bizim gençlik projelerinde görev al. Resmi bir yüz olursun. Televizyon programlarına seni çıkarırız. Ama bazı konulara girmeyeceksin. Başörtüsü, feminizm, eşitlik. Bunları siyaset üstü gör. Ümran başını kaldırdı. Siyaset üstü görülecekse neden bu kadar bastırılıyorlar? Kemal ciddileşti. Bazı kapılar ya eğilerek açılır ya da hiç açılmaz. Ümran şöyle dedi. Ben o kapıyı tekmeyle açarım gerekirse. Ama başım dik kalır. Tüm bu yoğunluk sırasında ailesiyle görüşememişti. Bir akşam annesi aradı. Kızım, komşular konuşuyor. Her yerde sen varsın. Başörtülü başörtüsüz, feministmişsin. Bu ne demek oluyor? İnsanların ağzına laf veriyorsun. Ümran durdu. Annesi yıllardır sessizdi ama bu sefer dolmuştu. Anne, ben sadece olduğum gibi yaşıyorum. Ama herkesin kaldıramayacağı bir ağırlıkla yaşıyorsun. Bu cümle Ümran'ın kalbine saplandı. Ailesinin sevgisi bile bazen toplumsal baskının gölgesinde kalıyordu. Ümran sessizce açtığı bir e-posta listesine mesaj yazdı. Kelimeler bir savaşsa ben kalemle savaşırım. Suskun kalmakla kaybettik zaten. Artık ne olursa olsun konuşmaktan vazgeçmeyeceğim. O gece Ümran Yalnız Değil etiketi iki yüz elli bin paylaşım aldı. Ünlüler, kadın örgütleri, genç kızlar, öğretmenler. Herkes ses verdi. Bazı kadınlar onun için şiir yazdı. Bazıları çocuklarının adını Ümran koyacaklarını duyurdu. Ama aynı anda Ümran'a gelen tehdit mesajları da arttı. Derya Güner, Ümran'a özel bir mesaj attı. Senin hikayen bana umut verdi. Ama daha önemlisi, benim de sustuklarım varmış. Bir gün benim yerime senin sunuculuğunu görmek isterim. Çünkü sen artık konuşan değil, konuşturan olmalısın.
Sosyal medya desteğinden sonra Ümran'ın adı artık sadece gençlik hareketlerinde değil, ana haber bültenlerinde bile konuşuluyordu. Ancak başarı yükseldikçe karalama kampanyaları da hız kazandı. Bir haber sitesi başlık attı. Konuşan, başörtülü kahraman Ümran'ın asıl kökeni şaşırttı. Alt başlık. Annesi eski solcu, babası yirmi sekiz Şubat döneminde dindarlara baskı yapan bir memur çıktı. İnsanlar şaşkındı. Kimileri bu bilgiyi samimiyetsizlik olarak sundu. Kimileri ise onun bu geçmişle barışarak bambaşka bir kişilik inşa ettiğini söyledi. Ümran içinse bu sadece bir şey ifade ediyordu. Artık geçmişinden kaçamayacaktı. Yıllardır arası açık olan babası bu haberlerle yeniden gündeme geldi. Bir gün Ümran babasının hastaneye kaldırıldığını öğrendi. Ziyarete gitti. Odasına girdiğinde göz göze geldiler. Adam yaşlanmıştı. Eskiden korktuğu o sert bakışlar şimdi yorgun ve pişmanlık doluydu. "Seninle gurur duyuyorum," dedi adam. "Benimle hiç gurur duymadığını sanıyordum," dedi Ümran. "Ben o zamanlar sistemin ne dediğini uyguladım. Dindar olamazdın. Dindarsan susmalıydın. Ama sen hem dindar kaldın hem konuştun. Bu bana bile ders oldu. Ben seni affettim baba. Ama geçmişimizi unutmam. Çünkü o geçmiş bana kim olduğumu öğretti." Ümran, yıllar önce onu yayından azarlayan sunucu Derya Güner ile bu kez ortak bir yayın yapacaktı. Ancak bu sefer konu belliydi. Gerçek kimliğini anlatmak. Yayında Ümran şöyle konuştu. "Ben sıradan biri değilim. Ben bir çelişkiler yumağı içinde büyümüş bir çocuğum. Bir yandan dini değerlerle büyütüldüm. Bir yandan annemin aktivistliğiyle şekillendim. Babam bir dönem başörtülü kadınlara imza attıran bir memurdu. Ama ben onların çelişkisini değil, kendi doğrularımı takip ettim." Derya sessizdi. Bu defa sadece dinliyordu. "Ümran, sana bir kez sus demiştim. Şimdi susanlara örnek oldun. Sana haksızlık ettiğimi kabul ediyorum." Ümran gülümsedi. "Ben susarak değil, konuşarak büyüdüm Derya Hanım. Ama en büyük devrim kendin olmayı başarabilmektir." Ümran'ın Instagram, Twitter ve mail hesabı aynı anda hacklendi. Fotoğrafları çarpıtıldı, konuşmaları montajlandı, hakkında iftiralar yayıldı. Ancak onun destekçileri artık eskiye göre çok daha fazlaydı. İlk kez sosyal medya Ümran için tamamen kendi kendine harekete geçti. Ümran susarsa hepimiz susarız etiketi üç milyon paylaşımı geçti. Kadın örgütleri, kanaat önderleri ve medya kuruluşları birleşti.
Ümran, Üniversite Senatosu'nun düzenlediği Türkiye'nin Yeni Nesil Kadınları adlı zirvede son kez sahneye çıktı. Orada şu sözleri söyledi: Ben başörtülü olduğum için değil, başımı dik tuttuğum için bu kadar saldırıya uğradım. Dış görünüşüm değil, iç sesim rahatsız etti. O yüzden size kimliğimi değil, karakterimi anlatıyorum. Sonra sustu. Kürsüde sadece durdu. Salondan alkışlar değil, gözyaşları yükseldi. Hikaye burada sona ermedi. Ümran sosyal medyada aktif olmayı bıraktı. Ama arkasında binlerce genç kadının kendini ifade edebilmesi için bir dijital platform kurdu. Sesin Ol. Bu platform, konuşmak isteyen ama korkan kadınlara özel alan sunuyordu. İsim gizliydi. Kimlik önemli değildi. Sadece ses vardı. Ümran son videosunda şöyle dedi: Ben Ümran. Ama sizler yarın binlerce Ümran olacaksınız. Kendi adınızı taşıyan, kendi sesinizi yükselten, kendi yolunuzu çizen kadınlar. Ve artık kimliğinizle değil, karakterinizle anılacaksınız. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz ve daha fazlası gelsin istiyorsanız Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.